M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you.
Don't you want to be a monster too?
Merhaba anne, merhaba baba. Benim Gloom Beach'te harika vakit geçiriyorum. Elbette çok da çalışıyorum.
Biraz daha toz alırsam kolumu hissetmemeye başlayacağım.
Ben zaten hissetmiyorum.
Scary Murphy bizimle oynuyor. Diğer takımların hiçbiri böyle şeyler yapmıyor.
Olamaz. O kızlar Smokesnorts Vampir Akademisi'nden. Kendilerini güzel sanıyorlar. Neden? Boyları uzun olduğu için mi?
Belki de birinciliği dört kez üst üste kazandıkları içindir. Onlar en büyük rakibimiz.
Onların böyle düşündüğünü pek sanmıyorum.
Sakin olun hanımlar. Ghoulia ve ben harika bir şey üzerinde çalışıyoruz, değil mi?
Çalışsanız iyi olur. Çünkü şu kızlar kazanmak için her şeyi yaparlar. Hem de her şeyi.
Ama sürekli çalışmadık. Cleo ve Ghoulia prova yaparken biz plajda birazcık olsun dinlenmeyi başardık.
Gil, bir tur daha oyun oynamaya ne dersin bakalım?
Yapamam.
Hadi ama tatlı sucu, bir oyun. Biz harika bir takımız.
Ee, hiç iyi bir zaman değil.
Peki ne zaman oynarız?
Bilmiyorum. Bunu konuşmak istemiyorum.
Hadi ama bana her şeyi anlatabilirsin.
Ama bunu anlatamam, tamam mı? Duygularını incitmek istemiyorum.
Plajda çok eğlendik ama yapacak işler vardı. Cleo'nun yaratıcılığı ve Ghoulia'nın ileri düzey fizik zekası mükemmel bir gösteri hazırlamamızı sağladı.
Karmaşık görünüyor.
Haklısın Ghoulia. Bu bilimsel olarak kazanmak için tasarlandı. Tek yapmamız gereken bunu öğrenmek.
Merhaba kızlar. Nasıl gidiyor bakalım?
Ne istiyorsun?
Büyük gösterinizden önce size şans dilemek istedik.
Başka bir şey var mı?
Hmm, gösteriniz bu mu?
Evet, harika bir şey.
Bu özel bir toplantı. Sonra görüşürüz hainler. Başlayalım mı artık?
Oh, annemle babam görebilsin diye Ayko filme kaydedeceğim.
Önce öne iki hamle yapacağız. Sonra da geriye doğru üç takla atacağız.
Her şey harika gidiyordu. Merhaba, ben Frankie. Ben <laughs> kızınız. Tamam, gösterimize çok güveniyorum. Az önce gördüğünüz gibi Smoke Snorts'un tozunu attıracağız. Aa, durun biraz.
Merhaba Frankie. Şunu söylemek istiyorum. Artık takımın parçası olmasam da kazanmanızı çok istiyorum.
Gerçekten çok naziksin. Ben de annemle babam için çektiğim videoyu bitirmek üzereydim. E-mail atacaktım ama burada kablosuz internet yok.
Oh, zahmet etme. Ben senin için yollarım. Bana vermen yeter.
Teşekkür ederim. Çok iyisin. Artık bitirmeliyim. Görüşmek üzere. Bize şans dileyin.
Monster High Lisesi'nin gösterisini tekrar izleyelim mi? Tahmin etmiştim. Ah, bu arada bir şey değil.